Türkiye ile Avrupa Birliği Mali İşbirliği süreci, Avrupa Birliği sürecimizin en canlı, en fonksiyonel alanlarından bir tanesi. Bu başlık altında yaklaşık Türkiye iki bin iki yılından bu yana dokuz nokta iki milyar euroluk bir kaynağı kullandı. Bu kaynak aracılığıyla ulaştırmadan çevreye, tarımdan iklim değişikliğine, sivil toplumdan bölgesel kalkınmaya kadar birçok alanda projeler hayata geçti. Bu projeler vasıtasıyla hem Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere süreci ve yolculuğu desteklendi, hem de Türkiye'nin kalkınmasına, gelişmesine yönelik önemli projeler hayata geçirilmiş oldu. Diğer taraftan eğitim, gençlik ve spor alanında Erasmus programından Türkiye yararlandı. Bu program aracılığıyla yüz binin üzerinde Türkiye vatandaşı Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki ülkeleri ziyaret etti, programlara katıldı, staj ve meslek eğitimiyle ilgili iş imkanlarına dahil olmuş oldu. Horizon programıyla, Ufuk programıyla dünyanın en büyük inovasyon ve teknoloji programının içine dahil olundu. Türkiye'de akademisyenler, üniversiteler, özel sektör, teknoloji ve inovasyon alanındaki projelerden yararlanmış oldu. Bu dönemde de Avrupa Birliği, Türkiye Mali İşbirliği canlı bir şekilde devam ediyor. Yeni bir dönem iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi dönemi. Biz bu dönemde var gücümüzle Avrupa Birliği sürecinde, e, A B projeleri çerçevesinde çalışmamızı sürdüreceğiz. Çünkü Türkiye ile Avrupa Birliği'nin değerleri ortak, geleceği ortak.